Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kalktım bugün biraz erken uyandım. Ee, şimdi hemen hızlıca bir kahvaltı yapacağım. Ve her yeri silip süpürmem lazım. Kökten bir temizlik tekrardan başlıyor. Böyle bir her yeri e, tekrardan silip süpürmek istiyorum. Böyle temizlemek istiyorum. O kokuyu tekrardan almak istiyorum. Ben hemen kahvaltımı hazırlayıp işime başlıyorum. Evet arkadaşlar, benim işim bitti. Her yeri temizledim, sildim, süpürdüm. Mis gibi kokuyor. Rahatladım. Üstümden bir yük kalktı. Ben evi temizlemediğim zaman böyle üstümde bir ağırlık var gibi hissediyorum. Bilmiyorum sizlerde de oluyor mu? Ama çok şükür bitirdim, kurtuldum. Yemeğim de hazır. Şimdi biraz annemle dışarı çıkıyorum. Biraz hava alalım dedik. Biraz şöyle dolaşalım bakalım dedik. Evet arkadaşlar, ben şöyle çıktım. Hava da böyle. Yani çok sıcak da değil, çok soğuk da değil. Güzel bir hava var. Evet arkadaşlar, ben dışarıdan geldikten sonra tekrar videomu açmadım. Yemekler yendi. Mutfağımı falan topladım. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Sabah boşaltırım. Vlogumu da artık burada kapatıyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.